Evet sevgili paydaşlarım. Bakın bu da biber seramız. İnanın gidip Mavi Kent'ten veya denizin dibinden video çekmiyorum. Burası Beşikçi. Bakın bakalım. Hiç yaprakta leke, meyvede ve çiçekte aksama görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim iyice. Bakın. Bu şartlarda her yer meyve. Her yer gördüğünüz gibi biber. Baştan sona çiçek, meyve dizili bir şekilde geliyor. Ve burası Beşikçi. Çünkü burası bizim danışanımız. Biz gübreliyoruz. Biz bitki koruma önerilerinde bulunuyoruz. Uzaktan danışmanlık.